Tam da zamana geldik yani, vallahi döşenekle işte. Hazır çıkınca, hazırın akıbetinin, içindekinin kimsenin açıkta baktığı yok, bilen de yok. Ne olduğu da belli değil. Yün diyorsun, yün alıyorsun veya veyahut illaf diyorsun ama nasıl yün, nasıl illaf olduğunu artık yapan firma biliyor onu. Böyle yorgan diktirmeye kalkarsan her şeyinden görüyorsun. İyi e, e tarafında görüyorsun kötü tarafından yani herhangi aklına bir şey gelmeden kullanabiliyorsun sonuna kadar. Ürün getiriyor ya pamuk getiriyor, el laf getiriyor. Ne getirirseniz, getirirlerse onları yapıyoruz. Taraktan geçiriyoruz gelen malları. Geçirdikten sonra kılıflarına dolduruyoruz. Kılıflarından işte teyelleniyor, başlanıyor dikilme. İçinize sine sine kullanıyorsun. gün yorganın veya en büyük şeyi farkı örtü değil, yorgan kullanmış olacaksın oluyorsunuz. Hazır aldıklarını benim bana kanaatımı sorarsan örtü gibi. En aşağı ömrü bir kullanırsın. Eğer kullanabilirsen ömrü kullanırsın. Zaten nebresi kullanıyorsun. Hiç kirlenmiyor. Yani tekrar tekrar kullanabilirsin. Bu yapanlar azaldıkça, yapanlar ortadan kayboldukça mesela geçen en 2-3 ay zarfında 2-3 arkadaş rahmetlik oldu mesela bu işi kalfalardan. E onun arkasından kimse gelen, yetiştiren de yok, gelen de yok zaten. Pek de buna merak eden de yok. 50 sene günlük getiren var bak. Anne, daha anneannesinden, babaannesinden. Onlardan yaptıran var. Zaten çırak yok artık. Benim dediğim gibi 50 yaşından aşağı kimse yok zaten. Şu anda elden dikildiği için kolay olmuyor tabi öyle Hani herhangi bir makineye benzemiyor. Cihazık meslekten yani kazançlı meslekten çıkmış durumda. Benim oğlum bak mesela hazır alıp satıyor. Ben devam ediyorum. de ettiğim kadar edeceğim nasip olursa. sağlığımız yerinde oldu bir etmeye çalışıyorum. Edeceğim yani. Çocukluğum benimle bu mesleği yapıyorum ben, çıraklığından beri. Önceden çok güzeldi. Memleketim kilise yani, kilise de bayağı şeyler yaptık biz orada yani. Çocukluğumuzdan beri orada çalışırız yani hemen hemen bütün ülkeye, dünyanın her tarafına yorgan gönderdik. Şu anda bitme üzerinde. Çırak yok, yetişen nesil yok. Kurslar açısa, bir dernekler açısa çok güzel bir şey olur. Yani insanlar en azından bir meslek sahibi olurlar yani. Ya sahip çıkan yok. Bir de millet artık hazıra döndü. Hazıra döndüğü için de yastık alıyor mesela, içerisinden başka bir şey çıkıyor. Yatak alıyor, adam rahatsız oluyor. Bakıyor ki iki ay sonra bel fıtığına yakalıyor. İşte içinde ne, ne olduğunu bilmiyor adam. Ama her şey doğal kullansa hiçbir şey olmadı. Her sağlık yönünden, her şey yönünden birinci sınıf bir yün. Yani yünün bence dönmemeli lazım.